Merhabalar arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bilgi Sarmal dokuzuncu denemeyle devam ediyoruz. Bir mutlak değer sorusu var. Mutlak değer A B artı iki, mutlak değer A eksi B, B artı yedi ve A artı B artı C sıfır. Bir işlem var burada. Ne yapmalıyız? Öncelikle şunu kullanmam lazım. Şu arkadaş kesinlikle sıfır veya pozitif. Çünkü mutlak değer negatif çıkamaz. Ne anladık buradan? B artı iki büyüktür, büyük eşittir sıfır. B büyük eşittir eksi iki. Şimdi B büyüktür eksi iki dedikten sonra şu ikinciyi bir inceleyelim. Bu ne demek arkadaşlar? A eksi B eşittir B artı yedi veya A eksi B eşittir eksi B eksi yedi. Çünkü B artılısı B eksilisi olmak zorunda arkadaşlar. Buradan devam edersem ne oluyor bakalım? A eşittir iki B artı yedi oluyor. Buradan da bunlar gidiyor. A eşittir eksi yedi çıkıyor. Acaba hangisi? Şimdi A gördüğümüz yere yukarıda iki B artı yedi yazalım bakalım. İstediğimiz çıkacak mı? Mutlak değer iki B artı yedi eşittir B artı iki. Yine aynı durum oldu. Mutlak değerin içerisindeki arkadaş kime eşit oluyordu değerli arkadaşlarım? iki B artı yedi eşittir B artı iki ya da iki B artı yedi eşittir eksi B eksi iki. Buradan çözersem bunu bu tarafa attım. B eşittir eksi beş. Bunu çözersem üç B eşittir eksi dokuz ve B eksi üç. B eksi beş de olamaz, eksi üç de olamaz değerli arkadaşlarım. Çünkü biz B'yi eksi ikiden büyük eşit bulmuştuk. Demek ki bu taraf patladı. Demek ki bizim derdimiz, yani soruyu çıkaracak arkadaş buymuş. A eksi yediymiş. A eksi yedi ise şurada yerine koydum. O zaman şurası mutlak değer olduğu için yedi. B otomatikman beş çıktı. Yazalım şöyle, unutmayayım. Dalgınlık var. A eksi yedi, B beş. E, B beş ise şimdi şuraya koydum düşünün. Eksi yedi, beş. C'nin mecbur artı iki olması lazım ki sıfırlasınlar. C de ikiymiş. Ne yapacağım? A eksi yedi artı beş çarpı iki. Burası on. on eksi yedi daha. üç Bursa seçeneği. Dediğim gibi e, B'nin eksi beş ve eksi üç olduğu durumlar. Bakın şurayı sağlamıyor. Eksi beş yazarsanız eksi üç çıkıyor. E, mutlak değer eksi üç mü çıkacak? Eksi üç koyarsanız eksi bir çıkıyor. E, mutlak değer eksi bir mi çıkacak? Çıkamaz. Geçelim bunları diyoruz ve A'nın eksi yedi olduğunu görüyoruz. Evet, bir başka sorumuz. X, Y, Z birer pozitif tam sayı. Birer asal sayı. Asal sayı şöyle yazılabilir mi arkadaşlar? üç üzeri iki diye bir asal sayı gördünüz mü? Nasıl gördünüz? yedi üzeri bir. on bir üzeri bir. Yani asal sayının kuvveti anca böyle olur. Yani bir olur. Demek ki Y kesin bir. Ve X buradan iki oldu. Gördüğünüz gibi direkt, çünkü bir yapacağım dedim. Y bir, X iki, Z de kendisi bir asal sayı yapmış oldu arkadaşlar. Bunları toplarsam mesela artık burası üç artı Z yaptı. Şimdi doğru yaptım değil mi? Evet. Şimdi beş verirsem Z'ye sekiz olur. yedi verirsem on olur. on bir verirsem on dört olur. on dokuz verirsem yirmi iki olur ama on beş verirsem on sekiz oluyor. E on beş olamaz çünkü Z asal. Z asal olacak ki ben Z üzeri bir Z diyeceğim. O da asal çıkacak. Tamam. Z'nin asallığı soruyu çözdürdü bize.
Evet. Bu neymiş? Bakalım. Fonksiyon gibi düşünün. Bir içeri x koymuşlar. Dışarı karekök x artı bir çıkmış. sekiz verince dokuz çıkmış. O da karekök dokuz üç çıkmış. O zaman beş nasıl çıkacak? Karekök altı. iki nasıl çıkacak değerli arkadaşlarım? Kök üç. bir verdiğimde iki, yani kök iki. bir verdiğimde kök iki, kök üç. Şimdi buna döndü. iki bin altı benim girdiğim sene böyle bir soru vardı. <laughs> Herkes basit diye dalga geçiyordu. Bir de işlem hatası yapıyormuşum şimdi. Şimdi buraya kök üç. Buraya kök iki koydum. Kök altıyı bozmadım. Sen dur dedim. üç eksi iki bölü kök altı. Ne oldu bakın? Kök altı. bir bölü kök altı. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. Kök otuz altıdan altı. Yani cevap altı çıkacak. Hangisi altı çıkar? Bu üç çıkıyor. Bu dört çıkıyor. yirmi dört bir ekledim yirmi beş beş çıkıyor. otuz beş bir ekledim otuz altı altı çıkıyor. İşte benim aradığım sensin. Tamam. Bu şekilde çözdük. Aslında şunu şöyle düşünün ya. Bu yeşil x ne demek biliyor musunuz? Ya fx var. Bu çıkıyor işte. Yerlerine koyacaksın sonra. Tamam. Bu modellemelerden korkmayın. Sorup duruyorlar çünkü. Nasıl gene kendi kendime konuştum. Dördüncü soru. Periyodik. Periyodik dedim. Periyodik problem sorusu arkadaşlar. Şimdi Arzu'yu biraz devam ettirelim mi? Ne yapıyor bunlar? Bir kural var. üçten beş atlamış dört. yediden dokuz atlamış sekiz. on birden on üç atlamış on iki atlamış yani. Burada da on altı, burada da yirmi. Yani bunlar dördün katlarını yazamıyorlar bu çocuklar. Şimdi şöyle baktım. on dokuz, yirmi yazamıyorum, yirmi bir. Biraz devam ettirirsem şöyle bir görmek için kuralı yirmi üç, yirmi dört atlattım, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz atlattım, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki atlattım, otuz üç. Devam ediyorum. otuz dört, otuz beş, otuz altı atlattım, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk atlattım, kırk bir. Tamam. İstediğim yere geldim. Arzuya bakın değerli arkadaşlarım. bir, yirmi bir, kırk bir. Yani her yirmide zaten yirmiyi dörde bölüp beş, beş tane dört söylenmiyor. dördün katı olan sayı beş kişiler. O yüzden her yirmide bir tekrar ediyor diye de düşünebilirsiniz ama ben böyle göstermek istedim. Bu çocuk yirminin katlarından bir fazlasını söylüyor Arzu. O zaman bu böyle devam edip gitseydi. Arzu, Özge, Mutlu, Meryem, Hatice. Tamam. Şimdi gidiyorlar. Bu çocuk Arzu yüz kırk biri söyledi. O zaman geri saracağım. Hatice yüz kırk demesi lazım ama diyemiyor. dördün katı yüz otuz dokuz. Meryem yüz otuz sekiz ve Mutlu yüz otuz yedi. Kimi soruyorlar? Mutlu'yu soruyorlar. Cevap Ceyhan seçeneğiymiş arkadaşlar. Tamam, ne yaptık? Arzu'nun kuralını bulduk. Başka birinin kuralını da bulabiliriz. Mesela bu da iki, yirmi iki, kırk iki. Bu da yirmi yirmi gittiğinde bu da e, ne onun adı? yirmi artı yirminin katları artı ikiyi söylüyordu. Fark etmez. Tamam. Dikkat edin.
Evet. Hangisinde hata yapılmıştı sorusu. Arkadaşlar öncelikle bir bölü dördü değerli arkadaşlar şöyle açmışlar. bir bölü ikinin karesi kuvvetin kuvveti olduğu için iki ile de bunu çarpıp iki x kare eksi iki x eksi iki yapmışlar. Okey, bu doğru. Sonrasında eşitliği olduğu gibi indirmişler. Böyle bir dünya yok. Neden yok? Hemen hatırlatayım. Şimdi üç üzeri iki, üç üzeri üç hangisi büyük? Tabii ki bu büyük. Problem yok. Ama bir bölü ikinin karesi mi büyük? bir bölü ikinin kübü mü büyük? Dersiniz ki bu büyük. Neden? sıfır ile bir arasında biz ona basit kesir diyoruz. sıfır ile bir arasındaki sayılarda arkadaşlar buralar pozitifken kare küpten daha büyük olur. Çünkü basit kesirlerde daha da küçültüyoruz mantıken. Yani eşitsizliğin ters dönmesi gerekiyordu. Bunlar döndürmemiş. İkinci adım kesin yanlış. İkinci adım kesin yanlış. Bakın ben buna tik attım. Ondan sonra ikinci adım yanlış. Ee, o zaman ben birinci adımda doğru. Bakın tik atmışım. Çözüm kümesini kendimiz bulalım ya. Bu çocuk ne bulmuş bize ne? iki x kare artı x eksi iki. Tabii ki bakın ben yön değiştirdim. iki x kare eksi iki x eksi iki. iki x kareler gitti. Bunu bu tarafa attım. üç x büyüktür sıfır. X büyüktür sıfır. Biz sıfırdan büyük sayıları bulduk. Yani sıfır sonsuz aralığı bulduk. Çözüm kümesi yanlış bulunmuş arkadaşlar. ikiye üç. Yani e, basit kesirlerin kuvveti alırken yön değiştirmeyi unutmuş soruyu çözen arkadaş kimse. Adını yazmamışlar. Hep böyle yazıyorlar ya bilmem ne diye. Bu sefer isim yok. Evet. Genelde pek sevmediğiniz bir soru arkadaşlar. Ben şimdi bunu biraz farklı bir yöntemle zaten işte x yerine x eksi r, y yerine y artı k falan diye çözdüğümüzde ezbere kaçıyor. Ben şimdi öğrenciyken çözdüğüm şekilde size anlatmaya çalışacağım. Umarım anlatabilirim. Dik koordinat düzleminde tepe noktaları verilen tamam. Şimdi tepe noktası veriliyor ya, yırttık. Tepe noktası verilmese ben de bu şekilde çözemezdim. Bu kısa yolu tepe noktası verildiğinde kullanabiliyorum. Bakın. Şimdi bu fx nereden geçiyor değerli arkadaşlar? Normalde bunun hiçbir şey yapmasaydık biz f sıfır sıfır çıkacaktı. Doğru mu? Şimdi ben bu f sıfırı sizde kullanmaya çalışacağım. F sıfırı gelin kullanalım arkadaşlar. Mesela yeşil olan arkadaş tepe noktası ne olmuş? Eksi altıya iki. Şimdi şıklara şöyle bir bakıyorum. Dikkat. X yerine eksi altı yazarsam o zaman eksi altı yazarsam burası ne yapar? F sıfır. F sıfırı zaten ben ne bulmuştum orijinalinde? sıfır. Eksi altı yazarsam bu f sıfır artı ikiye döndü. Yani x yerine eksi altı girdiniz. Cevap iki çıktı. Aha da yeşil olanı sağladık. Bu tamam. Sonrasında bakalım hemen. Ben buraya eksi üç yazarsam değerli arkadaşlarım. X yerine eksi üç yazarsam ne oluyor? F sıfır oluyor. F sıfır neydi zaten bana göre? sıfır. Yani eksi üçe sıfır oldu. Aha pembe de gitti. Sonra bakıyorum. Hangisi var? beş. Şuraya beş yazsam.
Değerli arkadaşlar ne olur? Bakalım. Ee, f sıfır yaptı. F sıfır artı üç yani beşe üç yine sağladı değerli arkadaşlarım. Tamam. Bir de eksi koyduğu için e, fonksiyonu ters taklatmış oldu. Onu da tabii ki dikkat etmek lazım. Bakın eksi. Turuncu da gitti ya da sarı neyse. Başka ne var? Şu olacak galiba. Yok. Şunu deneyeyim. Hangisini kullanmadık? Şu arkadaşı kullanmadık. Tamam. X yerine eksi iki girdim arkadaşlar. Eksi iki girdim ben buraya, ne oldu? sıfır. F sıfır zaten sıfır. beş ekledim. beşten geçiyor. Yani eksi iki verdim. beşten geçti ve başında eksi olduğu için fx parabolü, x kare parabolü ters döndü. Yani bu da var. Hangisi yok? O zaman Ceyhan'daki arkadaş yokmuş. Tamam. Bu yöntemi de f sıfırın sıfır ya da sallayıp mesela f bir bir, f iki dört böyle bu yöntemlerden de kendiniz de bulabilirsiniz. Bu tarz sorularda arkadaşlar benim yatkınlığım, grafik yatkınlığım, kendim grafikleri sık sık çizmemden kaynaklanıyor öğrenciliğimde. Size de tavsiye ederim. Size verilen ifadeyi çizebilmelisiniz. Diyorum ve devam ediyorum. Evet. Bu soruyu topluluk kısmına atacağım. Keşke önce girseymişim tabii. Çok beğendim. Zor değil ama Ö S Y M fonksiyonlarda bunu istiyor zaten. Şimdi okuyalım birlikte. Reklamını yaptım sorunun. Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı fx gx fonksiyonlarının biri sabit, diğeri doğrusal. Hemen ne anlayacağım? Bir tanesi sabit, bir tanesi doğrusal, bilen yok. O zaman derim ki fx doğrusal olsun hadi ax artı b. Gx de k gibi bir sayı çıkıyor. Bu da sabit fonksiyon. Tamam. Şimdi bir de diyor ki fonksiyonlardan doğrusal olan, yani f için konuşuyor. Bunun tersini kendisine işte. Al bakayım tersini. Bunun tersini nasıl diyorsunuz hızlıca? Diyorsunuz ki y işte ax artı b. Hadi x'i yalnız bırakalım. X'i yalnız bırakırsam y eksi b eşittir ax. Her tarafı x'e böldüm. Y eksi b x. Bunu da yazarken nasıl yazıyoruz? F'in tersi x eşittir x eksi b bölü a. Tamam. Şimdi bunlar birbirine eşitmiş. Yazalım. Ax artı b x eksi b bölü a. Bunun olması için neler lazım arkadaşlar? A bir olabilir. Bakalım. A'ya bir verirsem şurası x oluyor. Burası bir eksi b oluyor. Tabi bu durumda b sıfır oluyor. Başka çaresi yok. Bakın verin. X, x bölü bir, b'ler sıfır. Başka çare yok. Yani aslında benim fonksiyonum, doğrusal fonksiyonum fxx birim fonksiyon oluyor. Ya da a'ya eksi bir verirsem eksi x artı b. Eksi bire böldüğüm için eksi x artı b oluyor. Buradan da eksi x'ler gidiyor. B'ler gidiyor. Yani her türlü sağlıyor. Yani diğer fonksiyonumda, diğer ihtimalimde fx eşittir eksi x artı b. Başka çaresi yok. Ya da böyle içler dışlar yaparsınız. Öyle çözenler de olacaktır. Onu da göstereyim. İşte a kare x artı ab x eksi b. Burada x'in katsayısı ne? bir. Burada ne? A kare. Demek ki a ya bir ya eksi bir sırayla deniyorsunuz. Şimdi fonksiyonlar fxx ya da fx eksi x artı b.
Şimdi neler yapacağız? Şuraya geldim. G fonksiyonu sabit mi dedik? G'nin içine ne yazarsam yazayım. F iki yazmış fark etmez. dört çıkıyormuş. Tamam. O zaman burada da arkadaşlar G'nin içine ne yazarsam yazayım. Bakın şöyle oldu bu. F G iki eşittir dört değil mi? E, G sabit fonksiyonsa arkadaşlar biz sabit fonksiyonun dört olduğunu bulduk burada. F dört eşittir dört. Şimdi iki ihtimal var. Eğer F dört dört ise arkadaşlar e, fonksiyon bu olabilir ya da bu olabilir. Buysa tamam. Bir de buysa diye bakalım. F dört eşittir eksi dört artı B. Buradan dört eşittir eksi dört artı B. Yani B'si sekiz. Benim fonksiyonlarım şunlar oldu. Seç beğen al. Ya fx'im x oldu ya da fx'im eksi x artı sekiz oldu. Neyi soruyor? üçü. F üç üç çıkabilir. Şıklarda üçü görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Demek F üç üç değil. Olabilir diyor zaten. üç koydum F üç. Eksi üç artı sekizden beş. Aha da beş. Gerçekten tam Ö S Y M tarzında güzel bir soruydu arkadaşlar. Ben de daha önceden bir öğrencimde çözdüğüm için rahat bir şekilde çözdüm şu an. Çünkü ilk başta görünce belki insan bir panik olabilir ama bazı denemeleri önden gidiyoruz. Evet. Aynı lokantada yemek yiyen buraları geçiyorum. Yanlış bir önerme. Ya ise bağlacı varsa yüz kural olacak. Yani bu bir, burası sıfır, denkliği sıfır. E, P kesin birmiş. Veya bağlacı ne zaman sıfır çıkıyordu? İkisi de sıfır olunca. Tamam, mantık bu. E o zaman Sefa pide yememiştir. Yanlışsa Sefa kesin pide yemiştir. Sefa'da pide olanları tutuyorum. Ayşe döner yememiştir. E Ayşe bu doğruydu. Ayşe'nin döner yediğini de siliyorum ve geriye sadece Bursa seçeneği kalıyor. İşin içinden tertemiz çıktık. Dokuzuncu soru. Arkadaşlar şöyle x bir x iki köküdür ve buralar x birli falansa bakın hemen şunu yapıştırın. x bir koy yerine. iki x birin karesi eksi yedi x bir artı bir eşittir sıfır. E bak burada ne var zaten? Buna benziyor, gördün mü? Şunu yalnız bırakalım. iki x birin karesi eksi yedi x bir eşittir eksi bir. E bizimkinin nesi eksi? Hadi eksi yapayım, artı yapayım, artı yapayım. Oldu mu? Yani eksi iki x birin karesi artı yedi x bir aslında birmiş. Şöyle şurası birmiş. beş artı bir bölü. Diğeri de ona benziyor. X ikili. Sanki bunun şuralarına iki iki yazı verdiğimi düşünün. Tamam. iki ile çarpsam. Şunu arkadaşlar iki ile çarpıyorum. on dört x iki. Ha, hatta eksi iki ile çarpıyorlar. Eksi ile çarparsam o zaman on dört x iki eksi dört x iki eşittir. Karşıya atmıştım ben bunu. Eksi bir de eksi iki. Yani şu ikisini gördüğüm yere ne yazabiliyormuşum? İşlem hatası yapacağım gibi geldi. Hiç uğraşmayayım ben. Şurada kendi kendime şımardım. Bir dakika. Şunu tekrar yazacağım.
Şu an bu eksi bir. Burada ne var? Bunun eksi iki katı mı? Evet. O zaman eksi iki ile çarpacağım. Eksi iki ile çarparsam eksi dört x ikinin karesi artı on dört x iki eşittir iki yazıyormuşum. Tamam, işlem hatası yapıyordum az daha. Şurası iki, bir de burada var. iki artı bir. Yani altı bölü üçten cevabım iki. Kökleri direkt yerine koyacağız arkadaşlar. Artık bu numaraya dikkat edelim. Polinom sorusu. Px dördüncü dereceden ve şunlara bölünüyormuş. Hemen yazarım. Px sen ne ayaksın? A çarpı x artı bir var. İçinde x eksi üç var. X artı dört var. Ötekini bilmiyorum. X artı k. Bunu niye yazdınız hocam? Ya da eksi k yazabilir miydik hocam? Yazabilirsiniz. Artı k eksi k fark etmez bize. Dördüncü dereceden olduğu için böyle yazdım. Katsayılar toplamı ne biliyoruz? P bir eksi seksen denklem gelecek. P sıfır yirmi dört sabitlerim yerlerine koyuyorum. En sonunda x eksi iki bu neydi? X yerine iki koyacağız, bulacağız. Yani en son unutturmayın bana P ikiyi arıyoruz biz. Şimdi P sıfır yirmi dört. Gittim sıfır koyuyorum. A'yı bilmiyorum. A çarpı sıfır koydum bir. sıfır koydum eksi üç. sıfır koydum dört. sıfır koydum K. Eşittir yirmi dört. İşleme devam edersem A çarpı K çarpı eksi on iki eşittir yirmi dört. Her tarafı eksi on ikiye bölersem A çarpı K eşittir eksi iki mi? Bir daha bakacağım. sıfır koydum. Tamam. A çarpı K eksi iki. Bu bir cepte. Sonra ne koyacağım? E hocam bir koyacaktınız ya. bir koyuyorum. A çarpı bir koydum iki. bir koydum eksi iki. bir koydum beş. bir artı K eşittir eksi seksen. Kafam karışmasın diye şunu artı şunu artı yaptım. iki kere iki dört. dört kere beş yirmi. Sadeleştirdim yirmi. A çarpı bir artı K dört. E çarparım ben bunları. A çarpı A K eşittir dört. A K'nın eksi iki olduğunu biliyordum. A eksi iki dört ise A altı yapıştır. A altı ise altı K eşittir eksi iki. K buradan eksi bir bölü üç. Artık polinomum sakince bir köşeye yazalım. Şuymuş aslında. A'sı altı. Şunlar aynen. X artı dört. K'sı çok garip bir şey çıktı ya. X eksi bir bölü üç. Doğru mu yaptık? ikiyi koy. iki koyacağım. Hazır mısınız? iki koyuyorum. altı çarpı üç çarpı eksi bir çarpı altı çarpı ne koyuyordum? iki koyuyordum. iki eksi bir bölü üç, beş bölü üç. Şu üç de şu gitti. altı kere altı otuz altı. otuz altı kere beş yüz seksen. Başında da eksi var. Vallahi aydın seçeneği çıktı değerli arkadaşlarım. Dördüncü dereceden bir polinom yazdık. Mutlu Mesut burayı hallettik. Haydi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.